Altın Orda'yı Timur mu yıktı? Yine çok sorulan sorulardan biri. Hem herhangi bir devletin kuruluşunda hem de yıkılışında şüphesiz tek bir faktör önemli rol oynayamaz. Altın Orda'nın yıkılışı için de biz aynı şeyi söyleyebiliriz. Timur'un malum olduğu üzere bin üç yüz doksan bir ve doksan beş yıllarında iki tane seferi var Altın Orda üzerine. E, ikisi de başarılı. Timur açısından ve özellikle de ülkenin ekonomik yapısına, şehirlerine büyük bir darbe vurulmuş oluyordu ama şu da unutulmamalı şüphesiz. Timur Altın Orda Devleti'nde Toktamış'ı tahta çıkartmadan önce Altın Orda Devleti zaten bir fetret dönemi yaşıyordu. Yani bin üç yüz altmış yılında Berdibek Han'ın ölümünden sonra ve bu fetret dönemi de yaklaşık yirmi yıl sürüyor. Dolayısıyla bu süreçte de Altın Orda çok zayıflamıştı. Ayrıca sürekli emirler kendi aralarında mücadele ediyorlardı. Bunlara ek olarak biz vebanın on dördüncü yüzyılın ikinci yarısında hem Altın Orda coğrafyasını hem de neredeyse bütün Avrasya'yı sardığını e, görüyoruz. Dolayısıyla e, Timur'un seferleri öncesinde de Altın Orda'da sıkıntılar başlamıştı. Bu sıkıntılardan birini yine Rusların artık Altın Orda'ya karşı isyan etmeye başlamaları, hatta Kulikova Muharebesi'nde Altın Orda emiri Mama'yı mağlup etmeleri de gelmektedir. Dolayısıyla Altın Orda Timur seferleri olmadan da on dördüncü yüzyılın ikinci yarısında zayıflamaya başlamış ama Timur'un seferleriyle birlikte daha da büyük bir darbeler almış ve artık bin dört yüz yirmili yıllarda hanlıklara parçalanma süreci başlamıştır.